Merhaba.
Merhaba arkadaşlar, biz bugün senin anneannesinin bahçesine geldik. Dondurmacı olduk. Hadi bana dondurma hazırla.
Tamam. Tabii ki.
Neler yapabilirsin? Bakayım şöyle bir dondurmacı tezgahına. Oo, çok güzelmiş. Neler var? Şöyle bir bardak içecek. Neli bu içecek? Limonata gibi duruyor. Çok güzel. Bu ne? Bir çilekli dondurma. Oo, çok güzel.
Hadi ye.
Nom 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 nom.
Bir de iç.
İçeyim bir de. Çok lezzetli ikisi de. Aselcim, bebeğime de biraz tatlı hazırlayabilir misin?
Bibiş.
Efendim Asel?
Hangisini?
Ben şöyle çikolatalı bir pastaya bayılırım.
Bu da var. Çilekli.
Çilekli dondurma.
Çikolata gibi.
Teşekkür ederiz. Başka ne var?
Bak.
Ay çok güzel ekler, çikolatalı ekler. Çok severiz.
Vereyim mi?
Ver kızım.
Bunu da.
Bir de içecek, limonata. Bunu da çok severiz.
Ben sana yedireyim, dur. İç. Güzel mi?
Çok lezzetli, çok beğendim.
Mesela çıktı. Dondurma. Ye. Ye. Da ye. Birazcık içecek. Birazcık da dondurma. Karnını ağladı mı? Şimdi tuvaletini yap. Gel. Elimi koyuyorum.
Yerine mi koyuyorsun?
Evet.
Pikniğimize devam edelim.
Merhaba dondurmacı, biz kızım bundan istiyor.
Kızın çikolatalı ekler mi istiyor?
Evet.
Tamam, ben hemen hazırlıyorum.
Çatalla isterim ben.
Tamam, tabii ki çatalla. İçecek ister misiniz hanımefendi?
Bir de evet. İsterim bir de dondurma. Bir de böyle.
Ha, bir de süt mü bebeğinize? Peki. Bir de süt hazırlayayım. Şöyle hemen önünüze koyayım.
O mis gibi geliyor.
Evet, buyurun hanımefendi. Hazır. İşte burada. Çikolatalı ekleriniz, süt. Şöyle bir limonata var. Bir cupcake.
Tamam. Siz bebeğim.
Bir tane de dondurma.
Tamam. Siz bebeğimi tutun.
Tamam, ben tutayım şöyle.
Bir tane de içecek için.
Çok güzel. Sen içer misin benim? İçtin mi? Bunu da
Çikolatalı ekler, bayılırım. Nom nom.
ben şuradan bir kek çalayım.
Nom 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 nom.
Ben çatalla istiyorum. Ben içeyim.
Aselciğim, hazırladığın tatlar için çok teşekkür ederim. Ben gidiyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Arkadaşlarına da bizi izledikleri için çok teşekkür ederiz.